İyi akşamlar. Bugün dört Temmuz iki bin yirmi Cumartesi saat yirmi iki on beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti, noter ve siz değerli izleyicilerimizin huzurunda Süper Piyango oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bugünkü çekilişimizde iki adet amorti, bir adet yüz bin Türk lirası, on adet on bin Türk lirası ve beş adet beş bin Türk lirası ikramiye kazanacak olan numaraları belirleyeceğiz. Bu kısa bilgilerden sonra dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizi amorti kazanacak olan numaraları belirlemek üzere başlatıyoruz. Öncelikle amorti numaralarımızı belirleyeceğimiz iki adet küremizden birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremize sıfırdan dörde kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, atınız. üç, atınız. Ve dört, atınız. Sıfırdan dörde kadar numaralı topun bulunduğu birinci küreden birinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti numaramız bir. Birinci amorti numaramız bir olarak belirlendi. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve ikinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremize de beşten dokuza kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. beş, atınız. altı, atınız. yedi, atınız. sekiz, atınız. Ve dokuz, atınız. beşten dokuza kadar numaralı topun bulunduğu ikinci küreden ikinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum.
İkinci amorti numaramız dokuz. İkinci amorti numaramız dokuz olarak belirlendi. dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin amorti numaraları bir ve dokuz olarak belirlendi. Ellerinizdeki numaralı topları küre içerisine, kartonetle de yerlerine koyabiliriz. Şimdi de sıra geldi dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin bir adet yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numarasını belirlemeye. Öncelikle kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve birinci küremize sıfırdan dörde kadar, diğer beş küremize ise sıfırdan dokuza kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, atınız. üç, atınız. dört, atınız. beş, atınız. altı, atınız. yedi, atınız. sekiz, atınız ve dokuz, atınız. dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numarasını belirlemek üzere herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanan numarası sıfır altmış bir bin dört yüz elli dokuz. dört Temmuz. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine, kartonetle değerlerine koyabiliriz.
yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanan numarası üç yüz otuz sekiz bin altı yüz kırk yedi. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. iki yüz altmış iki bin seksen dokuz. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanan numarası yüz seksen üç bin dokuz yüz altmış iki. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz seksen dokuz bin sekiz yüz doksan iki. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz yedi bin dokuz yüz elli sekiz. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz.
yüz bin Türk lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. yüz bin Türk lirası ikramiye kazanan numaramız yüz on iki bin altı yüz doksan dört. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine, kartonetler de yerlerine koyabiliriz. yüz bin Türk lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. yüz bin Türk lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır elli altı bin yirmi altı. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine, kartonetle de yerlerine koyabiliriz. dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin yüz bin Türk lirası ikramiye kazanacak numarasını belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. yüz bin Türk lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz otuz iki bin dört yüz kırk iki. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine, kartonetle de yerlerine koyabiliriz. yüz bin Türk lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. yüz bin Türk lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz on bin yedi yüz on üç. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine, kartonetle de yerlerine koyabiliriz. yüz bin Türk lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. yüz bin Türk lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır yirmi sekiz bin sekiz yüz seksen bir. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine, kartonetle de yerlerine koyabiliriz. yüz bin Türk lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum.
yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz doksan bin üç yüz seksen bir. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine koyabiliriz. yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz yetmiş yedi bin yüz doksan yedi. dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanan numarası iki yedi yedi bir dokuz yedi. dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin yüz bin Türk Lirası ikramiye kazanan numarası iki yüz yetmiş yedi bin yüz doksan yedi olarak belirlendi. Numaralı topları küre içerisine, kartonetleri değerlerine koyabiliriz. Sıra geldi dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin o adet on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numaralarını belirlemeye. Birinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz yirmi sekiz bin üç yüz kırk iki. Birinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz yirmi sekiz bin üç yüz kırk iki. Atınız. İkinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz dört bin beş yüz seksen iki. İkinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz dört bin beş yüz seksen iki. Atınız. Üçüncü on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Üçüncü on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz altmış sekiz bin sekiz yüz yirmi altı. Üçüncü on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz altmış sekiz bin sekiz yüz yirmi altı. Atınız. Dördüncü on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
Dördüncü on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz altmış altı bin yüz on altı. Dördüncü on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz altmış altı bin yüz on altı. Atınız. Beşinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Beşinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır elli bir bin dokuz yüz altmış üç. Beşinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır elli bir bin dokuz yüz altmış üç. Atınız. Altıncı on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Altıncı on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır doksan bir bin dört yüz yirmi iki. Altıncı on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız sıfır doksan bir bin dört yüz yirmi iki. Atınız. Yedinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Yedinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz otuz sekiz bin yedi yüz otuz beş. Yedinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz otuz sekiz bin yedi yüz otuz beş. Atınız. Sekizinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Sekizinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz yetmiş altı bin dört yüz kırk üç. Sekizinci on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz yetmiş altı bin dört yüz kırk üç. Atınız. Dokuzuncu on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Dokuzuncu on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz seksen üç bin sekiz yüz yetmiş bir. Dört, dokuzuncu on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz seksen üç bin sekiz yüz yetmiş bir. Atınız. Onuncu ve sonuncu on bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
Onuncu on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz on üç bin yedi yüz üç. Onuncu ve sonuncu on bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz on üç bin yedi yüz üç. Atınız. Şimdi de sıra geldi dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin beş adet beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numaralarını belirlemeye. Birinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz doksan üç bin yüz yirmi. Birinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz doksan üç bin yüz yirmi. Atınız. İkinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz seksen iki bin üç yüz otuz iki. İkinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız dört yüz seksen iki bin üç yüz otuz iki. Atınız. Üçüncü beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Üçüncü beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız yüz yirmi yedi bin altı yüz on. Üçüncü beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız yüz yirmi yedi bin altı yüz on. Atınız. Dördüncü beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Dördüncü beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız üç yüz elli sekiz bin elli bir. Dördüncü beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak kazanan numaramız üç yüz elli sekiz bin elli bir. Atınız. Beşinci ve sonuncu beş bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Beşinci beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz iki bin beş yüz doksan. Beşinci ve sonuncu beş bin Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız iki yüz iki bin beş yüz doksan. Atınız. dört Temmuz iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizi burada sonlandırıyor. Herkese iyi akşamlar, sağlıklı günler diliyoruz.